Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölüm reytingleri geldi. Maalesef bu haftada reytingler düşük oldu. A B D dört nokta yirmi sekiz, A B C'de dört nokta altmış bir, totalde ise üç nokta yetmiş sekiz reytingleriyle yine geride kaldı. Umudumuzu kaybetmiyoruz yine. Reytingler zaten çok çok kötü değil ama çok da iyi değil. beşin üzerinde olursa bu zaman rahatlardık. Ama yine de maalesef bu kadar Sen Çal Kapımı fandom olmasına rağmen yine dizinin e, bölüm reytingleri çok e, aşağı geliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.